Saadet Partisi Isparta İl Başkan Yardımcısı Hüseyin Yıldızhan, partisinin il binasında düzenlenen basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Düzenlenen basın toplantısına partililer de katıldı. Isparta'daki istihdam ve işsizlik sorununa dikkat çeken İl Başkan Yardımcısı Yıldızhan, yaşanan sorunların önüne geçilmesi noktasında tavsiyelerde bulundu.
Isparta'da istihdam ve işsizlikle mücadele politikaları şöyle olmalıdır. Ekonomide güven ve istikrar ortamını tesis ederek, yatırım ortamını iyileştirerek, sürdürülebilir büyümeyi ve insan onuruna yaraşır gelir sağlayan istihdam artışını desteklenmelidir. Çok yönlü ve kapsayıcı iş gücü ve mesleki eğitim politikaları uygulayarak işsizlikle ilgili yapılan sorunlar çözüme kavuşturulmalıdır. İstihdamla ilgili düzenlemeleri gözden geçirecek, kayıtlı istihdamın önündeki mali ve mali olmayan yükler azaltılmalıdır. Çok sayıda ve karmaşık olan istihdama yönelik vergi ve sosyal güvenlik prim teşviklerini sadeleştirerek uygulanması kolaylaştırılmalıdır. Girişimciliğin ve kendi hesabına çalışmanın desteklenmesi için sigortalılık ve şirket kurma konularında gerekli düzenlemeleri yapmalı, şirket kurma ve kapatma ile hisse dağıtımı kolaylaştırılmalıdır. Yeni iş ve istihdam imkanlarının önünü açacak bir anlayışla hizmetler sektöründeki kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Teknoloji girişimlerine kuruluş aşamasında ücretsiz internet bağlantısı ve bulut hizmetleri gibi destekler sağlanmalı. Bu girişimleri sonraki aşamalarda büyüme ve nitelikli istihdam artışına bağlı olarak vergi ve prim teşvikleriyle desteklenmelidir. Girişimcilerin ihtiyaç duydukları ortak kullanım tesislerinin sayısını ve nitelikleri artırılmalıdır. İşkur'un kurumsal yapısını ve gücü politikalarını geleceğin mesleklerini önceleyen dezavantajlı vatandaşların istihdam edilmelerini ve istihdamda kalmalarını gözeten, girişimciliği destekleyen bir yapıya kavuşturulmalıdır. İşkur'un özel sektörün mesleki eğitim ve beceri dönüşümü projelerine finansman desteği vermesi sağlanmalıdır. Orta öğretim ve yüksek öğretimden mezun olan herkesin İşkur'a kaydı yapılıp işe yerleşmelerini takip edecek, eğitim ve istihdam ilişkisini güçlendirecek programlar geliştirilmelidir. Yerel yönetimlerin istihdam politikalarının hayata geçirilmesinde ve çeşitli istihdam hizmetlerinde sunmada daha fazla rol üstlenmeleri sağlanmalıdır. Bu bağlamda Isparta Belediyesi O S B'lerle, organize sanayi bölgeleriyle ilgilenmeli. Özellikle Süleyman Demirel Organize Sanayi Bölgesi'nin genişlenmesi, Yalvaç Organize Sanayi Bölgesi'nin bir an önce hayata geçmesi, yine serbest bölge faaliyetlerinin bir an önce hayata geçirilmesi, Keçiborlu ilçemizde yapılacak organize sanayi bölgesinin bir an önce hayata geçmesi sağlanmalıdır.
İl Başkan Yardımcısı Yıldızhan, ayrıca devam eden gül hasadıyla ilgili de açıklamalarda bulundu. Yıldızhan, gül çiçeği taban fiyatının en az doksan lira olması gerektiğini söyledi.
Isparta'mızın en önemli gelir kaynağı gül hasatı bereketli ve verimli geçiyor. Geçen sene elli beş liradan alınan gül bu sene inşallah seksen beş doksan liradan aşağı olmaması lazım. Üreticilerimize kolaylık, çalışanlarımıza kolaylık, Isparta'mıza bolluk bereket diliyorum.